Düştüğüm bataktan kurtulamadım. Çile dolu günler bitmedi hala. Sarhoş kadehine döndürdü şansım. Kırıldım, döküldüm, bitmedim hala. Ben teselli oldum, onlar ağlattı. Her gelen derdini bende bıraktı. İsteyen kaldırıp yerlere attı. Kırıldım, döküldüm, bitmedim hala. Sevgi dolu sözler yalanmış, yalan. Elimden bir tutan olmadı hala. Hepsi yudum yudum içtiler beni. Kırıldım, döküldüm, bitmedim hala. Ben teselli oldum. Onlar ağlattı. Her gelen derdini bende bıraktı. İsteyen kaldırıp yerlere attı. Kırıldım, döküldüm, bitmedim hala. Harcana, harcana kendimden oldum. Çok yangınlar gördüm, çok yara aldım. Kurtlar sofrasında ortada kaldım. Yediler, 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 bitmedim hala. Bitmedim hala, bitmedim hala.